Hazreti İbrahim, üç büyük dinin de temel taşı, milyarlarca insan için inancın atası. Peki bu hepimizin bildiğini sandığı hikaye, acaba gerçekten bildiğimiz gibi mi? Ya kökleri çok ama çok daha derinlere uzanıyorsa? İşte bu soru var ya, bugünkü yolculuğumuzun tam kalbinde yer alıyor. Bu soruyla beraber kutsal kitapların sayfalarından çıkıp binlerce yıl geriye antik Mezopotamya'nın o gizemli topraklarına doğru bir maceraya atılacağız. Peki bu gizemin peşine kim düşmüş biliyor musunuz? Türkiye'nin yaşayan efsanelerinden büyük Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ. Çığ adeta bir dedektif gibi çalışmış, kutsal metinlerdeki anlatıları almış, binlerce yıllık Sümer tabletlerini ve arkeolojik bulguları masaya yatırmış ve ipuçlarını bir bir birleştirmiş. Şimdi gelin onun izinden giderek bu inanılmaz yolculuğa beraber çıkalım. İbrahim bulmacası. Evet, her şey kutsal metinlerde karşımıza çıkan o tuhaf, hatta ahlaki olarak insanı zorlayan hikayelerle başlıyor. Hani okurken burada ne oluyor dediğimiz türden hikayeler. İşte bunlar bizi yüzeyin biraz daha altına bakmaya itiyor. İşte Muazzez İlmiye Çığ'ın da aklını kurcalayan sorular tam olarak bunlar. Düşünsenize, kutsal kitaplarda yani Tekvin'de İbrahim'in karısını korumak için o benim kız kardeşim demesi, Lut'un kızlarıyla yaşadıkları veya en bilineni kendi öz oğlunu kurban etme emri. Bunlar günümüz aklıyla anlaması gerçekten çok zor olaylar değil mi? İşte bu rahatsız edici, kafa karıştırıcı anlatılar şu soruyu sormamıza neden oluyor. Acaba bu hikayelerin kelimesi kelimesine anlamının çok daha ötesinde sembolik bir katmanı olabilir mi? Peki bu metinleri sorgulamaya nereden başlayacağız? İşte şimdi araştırmadaki ilk ve belki de en büyük ipucuna geliyoruz. O inanılmaz tam 1500 yıllık zaman boşluğuna. Bakın bu zaman çizelgesi gizemin en büyük anahtarlarından biri. Bir düşünün, Hazreti İbrahim'in yaşadığı varsayılan dönem M.Ö. 1800'ler. Ama bu hikayeler ne zaman yazıya geçiriliyor biliyor musunuz? Tam 1500 yıl sonra. Yani bu anlatılar tam 1,5 milenyum boyunca nesilden nesile, babadan oğula, kulaktan kulağa aktarılmış. 1500 yıl. Bu süreçte bir hikayenin ne kadar değişebileceğini, nasıl dönüşebileceğini, nelere evrilebileceğini bir hayal etsenize. Bu bildiğimiz kulaktan kulağa oyununun binlerce yıllık devasa bir versiyonu gibi adeta. Peki bu 1500 yıllık boşlukta hikayeler nereden beslenmiş olabilir? İşte bu soru bizi araştırmanın bir sonraki aşamasına, yani Sümer'in o kadim yankılarına götürüyor. Daha eski bir kaynağı ortaya çıkarmak için hazır olun, çünkü bu arayış bizi doğrudan Sümerlilere ulaştıracak. Ve işte şimdi karşımıza çıkan bu karşılaştırma araştırmanın bütün seyrini değiştiriyor. Bakın, solda hepimizin bildiği Nuh tufanı var, sağda ise ondan yüzyıllar hatta binlerce yıl önce yazılmış Gılgamış Destanı'ndaki tufan anlatısı. Bir tanrının gönderdiği büyük bir sel, seçilmiş bir adam, inşa edilen devasa bir gemi, kurtarılan hayvanlar. Yani detaylar o kadar ama o kadar benziyor ki bunun bir tesadüf olma ihtimali neredeyse yok. Bu, kültürel bir aktarımın en somut kanıtlarından biri olarak duruyor karşımızda.
Ve bu paralellikler tufanla bitmiyor. Hayır, şimdi de ilk insanın yaratılışına bakalım. Adem'in kilden yani topraktan yaratılması, Havva'nın onun kaburgasından gelmesi. Bu size de tanıdık geliyor değil mi? Peki Sümer mitlerinde ne var? Orada da insanın kilden yaratıldığı anlatılıyor. Ama daha da ilginci geliyor, hazır olun. Sümerce'de ti kelimesi hem kaburga demek hem de hayat vermek. Ve bir Sümer tanrıçasının adı ne dersiniz? Nin-ti, yani kaburganın hanımı. Bu hem dilsel hem de mitolojik bağ tesadüf olamayacak kadar güçlü değil mi? Ve üçüncü büyük kanıtımız Babil Kulesi. Kutsal kitaplarda ne deniyor? İnsanlar tek bir dil konuşuyordu, göğe ulaşmak için bir kule yaptılar ve Tanrı onların dillerini karıştırdı. Peki çok daha eski Sümer efsanelerinde ne var? Orada da insanların bir zamanlar tek bir dil konuştuğu ve Tanrı Enki'nin onların dillerini karıştırdığı anlatılıyor. Hikaye neredeyse birebir aynı, sadece isimler farklı. Bu adeta aynı filmin farklı bir versiyonu gibi. İşte bütün bu kanıtlar bizi Muazzez İlmiye Çığ'ın o çarpıcı sonucuna getiriyor. Onun da dediği gibi yüzyıllardır Tanrı'nın sözü olduğuna inanılan birçok konu çeşitli kültürlerden, özellikle de Sümerlilerden alınmıştır. Yani anlattığımız bu temel hikayelerin kökleri aslında çok daha eski bir medeniyetin, Sümerlerin o zengin mitolojik dünyasına dayanıyor olabilir. Tamam, metinler arasındaki benzerlikler inanılmaz. Peki ya somut kanıtlar? Yani arkeoloji ne diyor? İbrahim'in hayatına dair fiziksel bir kanıt var mı? Hadi şimdi de kazma küreği elimize alıp araştırmayı bu yöne çevirelim. Arkeolojik kanıt arayışı 20. yüzyılın başlarında gerçekten de büyük bir heyecanla başladı. Arkeolog Leonard Woolley, İbrahim'in şehri olarak bilinen Ur'da kazı yaparken işte bu gördüğünüz muhteşem eseri buldu, Çalılık'taki Koç. Woolley o kadar heyecanlandı ki bunun Hazreti İbrahim'in kurban hikayesinin somut kanıtı olduğunu iddia etti. Hatta dahası var, kazıda bulduğu kalın bir kil tabakasını büyük tufanın ta kendisi diye bütün dünyaya duyurdu. O an için bütün bilim dünyası nefesini tutmuştu, acaba kanıt bulundu mu diye. Ama bu ilk heyecan dalgası ne yazık ki uzun sürmedi. Balon çok çabuk söndü. Daha sonra yapılan bilimsel incelemeler bu iddiaları teker teker çürüttü. Bakın tabloda da görüyoruz. Ur'daki o büyük tufan katmanının aslında sadece yerel bir sel olduğu anlaşıldı. Ebla'da bulunan ve Sodom şehri sanılan isimlerin tamamen yanlış yorumlandığı ortaya çıktı. Ölü deniz parşömenleri ise evet çok önemliydi ama İbrahim'den binlerce yıl sonrasına aitti. Yani kısacası umut veren ne kadar ipucu varsa yakından bakıldığında hepsi birer birer boşa çıktı. Ve işte vardığımız sonuç, kaçınılmaz ve bir o kadar da net. Bir asırdan fazla süren modern arkeolojiye, sayısız kazıya, onca araştırmaya rağmen İbrahim'in yaşadığı varsayılan döneme ait onun varlığını doğrulayacak tek bir belge, tek bir çömlek parçası, tek bir tablet, kısacası hiçbir somut delil bulunamadı. Sıfır. Peki tüm bu kanıtları, metinleri, zaman boşluğunu, arkeolojinin sessizliğini bir araya getirdiğimizde nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Artık bulmacanın son parçalarını birleştirme ve nihai sonuca ulaşma zamanı geldi.
İşte bütün bu parçaları birleştirdiğimizde karşımıza yepyeni bir kavram çıkıyor. Destansı anlatı. Bu kavram İbrahim'in hikayesine olan bakış açımızı tamamen değiştiriyor. Yani artık ona tek bir kişinin birebir hayat hikayesi, bir biyografi olarak bakmıyoruz. Aksine bir halkın yüzyıllara yayılan mitlerinden, efsanelerinden, kültürel anılarından ve geleneklerinden örülmüş devasa bir hikaye olarak bakıyoruz. Ve işte nihai sonuç. Muazzez İlmiye Çığ'ın araştırmasının bize gösterdiği şey şu ki, İbrahim anlatısı birebir yaşanmış bir tarih değil, Mezopotamya'nın o çok daha eski mitlerinden, efsanelerinden örülmüş, zamanla şekillenmiş büyük bir destandır. Peki şimdi asıl soruya gelelim. Bütün bunların anlamı ne? Eğer milyarlarca insanın inancının temelinde yer alan bu hikayeler harfi harfine yaşanmış olaylar değil de daha eski mitlerden beslenen ve bir halkın kimliğini inşa eden büyük kültürel destanlarsa, bu durum onların bugünkü manevi gücünü ve anlamını azaltır mı yoksa daha da mı derinleştirir? İşte bu soru üzerine düşünmek belki de bu yolculuğun en önemli kısmı.